Milli Marşımız.
Evet değerli izleyenler. Gecemizin son karşılaşmasına geçiyoruz. 10 roundluk mücadele. WBC Asya kemeri için süper hafif siklette Arda Tamer Avcı, Defrianto Palulu'yla karşı karşıya gelecek. Türkiye saatiyle, Türkiye'de saat 3'e doğru geliyor şu anda. Yayınımız 6 civarında başladı. Yani 8 küsür saattir sizlerle birlikteyiz. Güzel bir maç daha izleyeceğiz ama Arda'dan benim bir özel isteğim var. Arda knockout. Halimiz kalmadı, saat 3. Hadi. Mücadele başladı. Değerli izleyenler. Hakikaten bu arada saatlerce müthiş bir boks keyfi yaşadık burada Sancaktepe'de. Defrianto Palulu 25 galibiyet, 3 mağlubiyet, 2 beraberlik gibi güzel bir karneyle burada. Arda Tamer Avcı ise 11 maçta 11 galibiyeti var tabi. Namağlup geldi. Namağlup olarak devam etmesini umut ediyoruz kendisinin. Arda adımlıyor rakibin üstüne doğru. Palulu vücuda bir sağ çıkardı. Bir sol kroşe savurdu ama uzaklardan geçiyor bunlar şu anda. Arda Avcı güzel yüklendi. Palulu kapandı. Şimdi Arda müthiş yakaladı Palulu'yu. Müthiş yakaladı. Harika bir açı, harika bir sağ direk. Kişisel ricamı kırmayacak. Arda Avcı ilk roundda knockout'ı buluyor. Nefis bir knockout buldu Arda Avcı. Ve ilk roundda karşılaşmayı knockout'la sonuçlandırdı. 12 maçta 12 galibiyet, bir kez daha izleyeceğiz.
İşte burada Arda Avcı tam çeneye nefis bir sağ isabeti. İlk roundda knockout'la karşılaşmayı bitirdi Arda Tamer Avcı. Evet, birazdan resmi sonucu da alacağız.
Arda abi hiç ter atmadı ya. Arda abi 12-11 halı saha maçı var.
Evet, eldiveni çıkarmakta biraz zorlandı Arda ama şimdi ikisini de çıkardı. Rakibiyle de sportmence müthiş görüntüler. Ve şimdi karşılaşmanın resmi sonucunu öğrenme vakti. Evet, sevgili Cengiz Han'ın mikrofonunda bir problem olmuş durumda. Son maçın son anonsu öncesinde.
Ses. Ses. 1, 2, 3, 4. Biraz daha aç. Ses.
Evet, ses problemleri çıktı bir anda ortaya. Bunların çözülmesi için. Şimdi yedek mikrofon geldi neyse ki ve anonsu alacağız.
Evet değerli izleyenler, birinci roundun henüz birinci dakikası 45. saniyesinde knockout'la kazanan taraf kırmızı köşe red corner Arda Tamer Avcı.
Arda Avcı ilk roundda knockout'la galibiyeti almayı başardı değerli izleyenler.
WBC Asya Kemer Şampiyonu Arda Tamer Avcı.
İzmir Marşı'yla ringe geldi. İzmir Marşı'yla kutluyor. Röportaj yapılacak kendisiyle. Ona da kulak vereceğiz.
Sevgili Arda, tebrik ediyorum. Çok hızlı oldu. Teşekkür ediyorum. Sabaha kadar bizi bekletmedin.
Saat 2:30 oldu. <laughs> Çalıştık, iyi çalıştık. Bu maça gerçekten tüm isteğimizle, Ayçin Özsakabaşı ile birlikte hayatındaki bütün her şeyden benim için fedakarlık etti. Geldi. Benim şu an bu şahsiyetle sizinle konuşmamın en büyük mimarıdır kendisi. Ona çok çok daha büyük başarılar kazanıp hediye etmek istiyorum. Bu maça da beni çok iyi hazırladı. Beraber hazırlandık. Sabah kalktı, eşinden, her şeyinden feragat ederek beni antrenman yaptırdı. İnşallah ona bu knockout'la çalışmamın karşılığını vermiş olduğumu düşünüyorum. İnşallah ona daha da güzel, daha da iyi böyle güzel boks görselleri yaşatmak istiyorum. Tüm halkımıza hediyem olsun bu maç.
Şimdi WBC Asya Şampiyonluğunu kazandın. Bundan sonraki hedefin ne? Şimdi top 40'a giriyorsun yanlış bilmiyorsam.
Bundan sonraki hedefim zaten şimdi yine hemen bir gün belki dinlenip ertesi gün tekrar antrenmanlarımıza devam edeceğiz. Hedefim tabii ki yine onu da Ayçin Özsakabaşı veriliyor ama en iyi dünyada, yani ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek hedefim. Dünya şampiyonluğu oynamak hedefim.
Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Evet değerli izleyenler, gecenin sunumunda ben Cengizhan Aydın, spikerimiz Sayın İzgecan Ünal ve tüm teknik ekibe teşekkürlerimi sunuyor. Bir sonraki organizasyonda görüşmek dileğiyle. Bu arada arkadaşlar, kahverengi bir cüzdan eğer yerde gören olursa ring kenarına getirirse sevinebilirim.